Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ürün tanıtımı yerleştirildi lan. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ürün tanıtımı olduk lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Açık kapıyı. Yapma güzel kardeşim. Lan! Oyn! Oynama güzel kardeşim. Bak beni deneme. Şerde konuşalım mı? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Onları tek başıma avlayacağım diye yani Erlik bir anda Gel hele gel gel. Ne oldu lan niye kaçıyorsunuz? Yak, aga keller. bu ne amına kız? Başlamadı tekvandoya, başlayamadım pandemiden ne tekvandosu? Niye tekvandoya başlıyorsun ya? İstanbul sözleşmesi de gitti. Yani. Kim yarı? Kim koruyacak bizi bizden başka? Ha? Ya sus saçma. <laughs> Salak. Sonun... <laughs> yani. kim, kim koruyacak bizi bizden başka? Ha? Ya sus çok saçma, saçma hareketler denir mi ya? <gülüyor> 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 Hiç internette otel aradınız mı? <laughs> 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 ne yapalım? Taşlama yapacakmışız ağır olurmuş yağda. Ya ağır mı ağır olmaz. Bu hayat her şeyin kızartması güzel. Ben kızartmadan devam etmek istiyorum. Mesaj babamdan gelmişti. <laughs> <laughs> Özür dilerim bunu biliyorum maalesef. O yüzden gülmedim. Şey değil mi? Vur! dur, dur, Vur. Vur. vur, vur. vur. Ha, kanka depo arkasına şey geldi. GM geldi. Gelsene kanka bir Kanka, iki tane. Sen. Kanka seni çağırıyor. Yine de komik. Oğlum, manyak <gülüyor> mısınız? Kaç yaşında adam mısınız? Yaptığınız şakaya sokuyor. Vur. Vur. Vur.

Nasıl peltek olunuyor ki Pelteklik testi Varmış valla Peltek olduğumu nasıl anlarım Peltek olduğumu nasıl anlayacağım Su şişesinin su şişesi diye söylüyorsan Su şiş sesi Bunu söyleyemem Su şiş sesi Sushi bu senin son şansın. Şinasi bu senin son şansın. Bunun peltekliğiyle alakası var mı cidden? Ne, ne yapıyorsun kardeş? Bana su veriyor bak. Eren videodan devam edeceğiz. Yani. O ben deliyim ha. ayakta yapman bari. <laughs> Bak Gökhan, Gökhan, ne, Gökhan. Ne, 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 Şurada ne, bak, ne? arkadan git E'ye bas ona yaklaş Aa o mu? Atlıyorum üstüne O oh, atla Allah Allah Hadi lan E'ye basıyorsun bir şey olmuyor Şşş buna bir haller oluyor Mavi ışığım bitti, mavi ışığım bitti kaç Yaklaş yaklaş Ne yaklaşacağım lan Geliyor bana kodum Biraz duracağım, o ne lan?

Bilmiyorum <laughs> <laughs> <Kimini> anin Ya allahım <laughs> ya rabi Selamünaleyküm abi Ferit abi geçti mi? Ferit <laughs> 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 abi. Efendim, efendim kardeşim. Abi Naru'dan tek yemişsin ha. <laughs> ben sana Ece demeyi seviyorum. Çünkü Ece benim için anlamlı bir kelime. Niye? Senin ismin Ece? Başka. O kadar. Başka. Ecevit, Rahşan, Bülent Ecevit. sen sen Aa, kendimi kapatıyorum yine ya <laughs> <laughs> Merhabalar. <da. gülüyor> Hayırdır Ben benim oğlu. Bu da ne yapın ama ne yapın? Allah, Allah seni ne oyun. Hello. Ha. Gel Selamlar, gel al. Selamun aleyküm. Şimdi 2 metrelik vampir kadın var bugün tamam Bugün 2 metrelik vampir kadın var oynayacağız. Oyun ne kadar korkunç olabilir yani. <laughs> Ay, Ay, ol. <laughs> 啊！啊！ Ben evet, nefret evet. ediyorum bak bir şey ne zaman evleneceğim bir de çocuk ne zaman birinciyi yapıyorsun ikinci ne zaman ananın zamanı sana ne lan pezevenk. Hayır zaten olarak... bizim toplumda kaldı. böyle e, step by step ya mesela şey oluyor. Sizin çocuk da Seç, üniversiteyi kazanamadı bu sene kazanacak mı acaba mezun oluyor. Ha, ne zaman mezun olacak sizin çocuk mezun oluyor ondan sonra. Sizin çocuk iş bulamıyor galiba ne zaman işe girecek. Sizin çocuk galiba evlenemiyor. La evlendi bunun acaba siki mi kalkmıyor? Çocuk ne <laughs> zaman oğlu verecek var? Askerlik ne zaman? Önce sana da oru orası... s**t. C geliyor, C geliyor. Aaa buradayım. <laughs> o ne oğlum? Favori aktivitem. Kafama creeper düşmesi. Selamünaleyküm. <laughs> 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 <Toplamayı gülüyor> perdesi indi ne oldu? Ne oldu? Dağların arasından sikkime giden bir yol buldum. Çok kısa bir yol herhalde. Bir şey olsa ya. Bombanın süresi varmış. <laughs> <laughs> Götümde patladı amına koyayım. Pat. Salak seni. Salak, yani. Ekiş sap <laughs> vereceğim. <oldu. yani. gülüyor> Nereye <laughs> <Central 'ın> <laughs> Hayatımda bu kadar loser görmedim. Bu ne Güzeldi. Not bad, not bad. Best villain. Not bad, man. <laughs>